Türkiye'nin en eğitimci kanalından hepinize merhaba. Ben Alper Genç. Bu kanalda her şey var ama önce eğitim.
Eğitim şart.
Bir girişten sonra arkadaşlar konunun ciddiyetini takınarak videoma devam ediyorum. Neden konunun ciddiyeti diyorum? Bu yola başvurmuş insanlar var. Yani internetten para kazanma çabası içerisinde olan insanlar var. Ve bu insanlar saatlerce internet araştırmalar yaparak bir bilgiye ulaşmak istiyorlar. Bir şey elde ederek o yöntemi uygulayarak para kazanmak istiyorlar. Ek gelir sağlamak istiyorlar. Ama bunu suistimal eden, bu olayı kendine prim yapmak isteyen insanlar var ve çok saçma başlıklarla videolar yayınlıyorlar. Ve yine bu yola başvurmuş insanlar sizin o internette yayınlamış olduğunuz 18-20 dakikalık içi bomboş olan, içinde hiçbir şey anlatmadığınız ama başlığında sadece Google ile ayda 10.000 TL kazan başlıklı yazılarınıza tıklıyorlar. Bu da oldukça üzücü bir durum. Ama en sonunda altına küfür etmeyi unutmuyorlar. Ben genelde öyle gözlemledim. Buradaki tek sıkıntı sizin o manipülasyon dolu başlıklarınızdan kaynaklanıyor. O para dolu thumbnaillerinizden veya web site makalelerinizi yazdığınız o çarpıcı başlıklarınızdan kaynaklanıyor. Tabii insanları bir makaleye çekme tekniği güzel bir tekniktir. Ama çok fazla manipüle edilmesi de artık sıkıntı yaratıyor ve birinin gelip bu işe dur deme zamanı geldi. Bu içimi dökme faslından sonra WordPress ile, yani WordPress web site kurarak AdSense'ten nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Kazanacağınız limitle ilgili bir şey vermiyorum. Çünkü tamamen sizin becerinize, sizin kabiliyetinize veya açmış olduğunuz web sitenin alanına göre dayalı bir şey bu. Yani alanına göre değişir. Bunu yine siz belirleyeceksiniz. Dediğim gibi sizin yeteneğinize bırakıyorum ve başlıyorum. Madde 1. Her şeyin başında olduğu gibi öncelikle diğer videolarda anlattığım yöntemleri uygulayarak kendinize bir WordPress web site oluşturmalısınız. 2. İçeriğinizi belirlemelisiniz. Yani ben hangi alanda web site kurup hangi alanda makaleler yazacağım veya benim hobilerim nedir, o alanda mı yazacağım veya yeni öğrendiğim, öğrenmeye çalıştığım bir şey mi insanlara aynı anda aktarmaya başlayacağım. Buna karar verdikten sonra blogunuzun kategorisini oluşturup ona göre bir tema tasarım seçip yazılarınızı girmeye başlayacaksınız. 3. Özgün içerik. Açacağınız blogda veya web sitede tamamen özgün içerik, yani sizin kendi fikirlerinize, düşüncelerinize ama tabi bazı temel kavramlar hiçbir yerde değişmez. Onların yanına kendi özgün düşünce ve fikirlerinizi de harmanlayarak güzel makaleler oluşturup, yani SEO uyumlu makaleler, SEO da deniliyor tabi de ben SEO diyorum. SEO uyumlu makale yazdıktan sonra mutlaka bulunacaksınız. İnsanlar internette sizin yazdığınız kategoride yazdığınız konuyla ilgili bir şey arattıklarında sizin sitenize mutlaka denk gelecekler. O yüzden özgün içerik şart, içerik kraldır diyorum ve devam ediyorum. Şimdi bu üç maddeden sonra bir ara verelim. Şöyle bir geriye dönüp bakalım. Web sitemizi oluşturduk. Kendimize bir web site açtık. Kategorimizi belirledik. Hangi alanda yazacağız artık bunu biliyoruz.
Sırada ne var? Özgün içerik, makale. Özgün içeriklerinizi SEO uyumlu makale haline getirmeniz lazım. Yani arama motorlarını optimize edilmiş şekilde başlık, H1, H2, H3 etiketleri, paragraflar, 250 kelimeye geçmeyen paragraflar, yazı fontu, yani her şey önemli. Ya yazı fontu SEO kriteri değil ama yazı fontu da ziyaretçi aynı zamanda hani okunulabilirliği arttıran bir şeydir. O yüzden yazı fontuna da dikkat edip tasarımımızın arka plan rengi, okurken insanlar yormayacak bir tasarım. Bunları yaptık. Dediğim gibi SEO işine hiç girmiyorum. SEO çünkü başlı başına bir ansiklopedi. Çok uzun bir konu, karmaşık. İç SEO var, dış SEO var. Konu uzadıkça gider. Ben şimdilik size sadece kabataslak bilgisini veriyorum. Zaten bu işe girdiğiniz zaman 1, 2, 3 ay içinde bunların hepsini duymuş, görmüş, muhakkak bu terimlerin hepsinde biraz az çok bilgi sahibi olmuş olacaksınız. O yüzden dördüncü maddeye geçiyorum. Dördüncü maddeye geçmeden önce yine de SEO mutlaka WordPress site kurmuşsanız zaten sizin için kolay olacak. Çünkü WordPress web sitelerin yani WordPress tabanlı sitelerin içinde eklentiler desteğiyle kullanıyorsunuz WordPress'i. Yoast SEO adındaki eklentiyi indirip yani kurarsanız eklentiler bölümünden sizin bir makaleyi başlıktan tutun da son noktanıza kadar makalenizin SEO puanını verecek, eksik yanlarınızı söyleyecek. Ona göre düzeltmeler yaparak SEO uyumlu makaleyi de oluşturabilirsiniz. Ve dördüncü maddeye geçiyorum. Düzenli içerik. Yani makalemin birini bu hafta cumartesi yayınlayıp da ikinci makalemi bir ay sonra yayınlamamam gerekiyor. Ne yapacağız? Her hafta cuma günü, her hafta salı günü veya kendinize belirlediğiniz en müsait günde makalenizi oluşturup yayınlayacaksınız. Bu artık bir düzene girecek, senkronize olacak ve Google botlar sitenizi düzenli olarak taramaya geldiği için siz makaleye girdiğiniz günlerden sonra gelip yani taraması daha iyi olacaktır. Bunu da bir köşeye not alın derim. Düzenli içerik şarttır. Ve 5. maddeye geçiyorum. 5. Sabırlı olun. Tabii ki de insan yani yeni bir şey, yeni çıkmış bir web site, bir kanal, yani herhangi bir şey, ürün, şirket, yeni çıkan hiçbir şey çok kısa sürede tanınmaz, bilinir hale gelmez. Sizin web siteniz de böyle daha yani milyonlarca web site arasından, yüzlerce, binlerce, milyonlarca web site arasından sadece bir tanesi. O yüzden internet mecrası çok büyük bir yer. Özellikle ülkemizde diyorum bazı kategorilerde, kanallarda popüler, otoriter siteler var. Onlar hep üst sıralara çıkacaktır zaten. Google News'e kayıtlı aynı zamanda bunlar. Ama sizin siteniz daha küçük, niş bir site. Yavaş yavaş içerikleriniz girmeye başladığınız düzenli olarak eğer elle tutulur makaleleriniz varsa 4 ila 6 ay arasında Google'da ilk sayfalara gelme şansınız çok yüksek. Ama sadece makale girmiyoruz burada. Sabırlı olup beklerken aynı zamanda da sitemizi ayakta tutmaya, çalışmalar yapmaya, düzenli güncellemeler yapmaya devam ediyoruz. Yani Arama motorlarına kaydını zaten onu anlatmıyorum yani. Arama motoru kaydı şart. Bunun yanı sıra iç SEO, dış SEO'dan bahsettim az önce. Backlinkler, başka sizin kategoriniz aynı sitelerden backlink almanız lazım. Bu gibi şeyler yaptıktan sonra ama sakın backlink paketine girmeyin. Yani sıkıntılı işler onlar. Sitenizi geriletiyor çünkü yasaklı sitelerden sizin sitenize link çıkışı oluyor. Bu da Google'un gözünde düşmenizi sağlıyor. Bu tür şeylere girmeyin. Kaliteli, güvenilir yerlerden backlink alın diyorum ve 6. maddeye geçiyorum. 6. madde. Google'da yükselmeye başladınız. Üst sıralara doğru gidiyorsunuz. İnsanlar sitenizi ziyaret ediyor. Ama bir sıkıntı var. Siteniz yavaş. O zaman tekrar gerilemeye başlarsınız. Yani makalenin kalitesinden, sitenin kalitesinden yakaladığınız o verimi, yükselmeyi sitenizin hızıyla kaybedebilirsiniz. Site hızını etkileyen faktörler çok fazladır. Yüklenilen resim dosyalarının boyutu olsun, video yerleştirme yapıyorsanız videoların boyutu olsun. Yani bütün dosyalarınız siz makale girdikçe sitenizin boyutu artacak ve artık yavaşlamaya başlayacak siteniz. Bunun önüne geçmek için PageSpeed puanını arttıran eklentiler var. Yine ona uygun bir server, sunucu kiralamanız gerekiyor. Ekstradan CDN satın alabilirsiniz. CDN'yi de internette araştırın arkadaşlar. Yine farklı bir konu. Yani sunucu, IP olayları her yerde yani sizin sitenizi aratan kişinin sizin sitenizden linkine tıklayan kişiyi en yakın sunucudan çağırması gibi şeyler yani. Paralel bağlantılar. Onlara girmiyorum çok fazla. Dediğim gibi burada WordPress, kurmuş olduğunuz WordPress web site ile Google AdSense'ten para kazanma konumuz. Buradan devam ediyorum ben. Bütün bu anlattıklarım size şu an biraz karmaşık gelebilir ama WordPress web site kurulum işine başladığınız andan itibaren hepsini duyup, görüp anlayacaksınız. Karşılaştığınız soruları internette aratırken başka bir şey çıkacak yanında. Bunlarla da tecrübelerinizi geliştirip kendinize istediğiniz alanda istediğiniz web site oluşturabileceksiniz. Ama bazı başlıklardaki gibi hiçbir şey bilmeden ayda 10.000 TL kazan değil. Bu başlıktaki gibi kendi WordPress'inizi, kendi WordPress sitenizi kendi hayal gücünüzle oluşturup sizin belirlediğiniz, yani sizin kafaya koyduğunuz rakamlarla ya da sizin performansınıza göre değişen rakamlar kazanabilirsiniz. O yüzden manipülasyona gerek yok. Umarım bu videoyu izledikten sonra da bu başlıklara tıklamazsınız. Bir şeyin kolay ve basit olmadığını bilin. Girdiğiniz o videolarda sizi çok farklı platformlara götürüp para harcamanızı sağlayan yöntemler var. O yüzden girmeyin. Öyle Dubai'de işimi, maaş işimi bıraktım da freelancer çalışıyorum falan. Girmeyin bunlara. Siz yine maaş işinize devam edip ekstradan boş zamanlarınızda kendi kafanızdaki, hayalinizdeki içeriği oluşturmaya başlayın. Eğer ne zaman kazanmaya başladınız o zaman tam zamanlı bu işe geçin derim. Tabi burada yakın zamanda tanıştığımız insanlardan mobil uygulamalar üzerinden para kazanma yöntemleri anlatanlar var. Bu insanlar üstüne alınmasınlar bu konuyu. Çünkü orada harçlık veriliyor veya sanal para veriliyor. Onları daha sonra paraya çevirme veya yine başka türlü alışverişlerde kullanma, yani cep harçlığı çıkarma sistemidir bu. Ona bir sözüm yok ki olmadı da, ama bu manipülasyon başlık atanlara internette Sinir oluyorum ve artık bunun önüne geçin diyorum. Toparlarsak arkadaşlar, özgün içerikler girerek oluşturmuş olduğunuz bir web site size kazanç getirir. Kazancı da nasıl sağlayacaksınız? Google AdSense üzerinden. Zaten Google AdSense'in nasıl başvuracağını bir önceki videomda bahsettim. Reklam yerleşimine daha geçmedim. Çünkü bir olayı kavramamız gerekiyor. Yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. Videomun sonuna geldim. Artık kapatıyorum konuyu. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için. Ve bu videodan sonra manipülasyon dolu başlıklara tıklamazsınız diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.